Taşınma mevzusu o. Yani taşındığım zaman hayatımı daha rahat düzene sokabileceğim bir plan yaptım. Bunu bir yıldır yapıyordum bu arada. Yeni bir plan değil. Karınca çiftliğimde doğal olarak tekrardan güzel bir şekilde başlar. O benim hobim biliyorsunuz yani. Orası böyle para kaynağı gibi gördüğüm hiçbir zaman bir yer şeklinde olmayacak. Onu bekleyen kitle farklı bir kitle zaten. O konuda bir haberini vereyim. İkinci konu yarışma konumuz. Yarışma bitti. 20 Haziran sondu. Yaklaşık olarak 50 bin yorum okundu. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi bu akşam ya da yarın bunu finalize edeceğim. En adil olması gerektiği şekilde. Daha sonrasında duyurusunu yaptırırım Gaming GenTR'ye, yapılır. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun. Umarım güzel kişilere, kalbi temiz kişilere çıkar. <laughs> Tabii bunu hayalleri böyle bazı duygusallaştıran ve has siktir lan dedirten bir takım yorumlar var bende. Orada belki inisiyatif kullanabilirim. Biraz araştırabilirim. Bunları bilmiyorum. Ama en azından içim rahat artık. Onu hallettik, bitti. Bir daha da çekiliş yapanın götünü siksinler. Bak çok çok büyük konuştum ya. Çok büyük konuştum ya. Bunu silebiliyor musun? Geri alabiliyor musun ya? Abi çok büyük konuştum. Belki de bir iş gelecek. Çok güzel hediyeler vermem gerekecek. Ya da ne bileyim. Aa, geri al. <laughs> Kontrol Z, kontrol Z. <laughs> Dur bakayım. <clears throat> Bak bir daha çekiliş yaparsam götümü siksinler derdim ama demeyeceğim. Çünkü bunu bu arada kesin editlerler. Bu full halini tutun mutlaka. Yine size güzel hediyeler vermem gerekebilir. Milli Piyango ile anlaşmalı bir şekilde. Bu sebeple <laughs> bunu kesin editlerler. O yüzden Çaycı şu son söylediğimi klibini al koy köşeye. Editlemeyin böyle şeyler. Çok ayıp oluyor. Bak burada böyle biz yüz yüze gibi hissediyorum ya. Sonra onu dedem medem babam falan ne bileyim sevdiğim insanlar görünce çok garip hissettiriyor. Ah canım oğlum benim ya. Çok efendi çocuktur falan. Arkadan ses geliyor böyle. Bir gün çekiliş yaparsam gözümü dikinler falan. <laughs> Falan yapıyorlar. <clears throat> Sıkıntı oluyor. <laughs> Neyse bunu sevdiğin insan... Oğlum sevdiğim insanlar yok mu benim ya? Niye hemen böyle şey oluyorsunuz ya? Sevdiğim. Rigrad'ı abi Rigrad'ı Enis Kirazoğlu'nu inceleme planım var mı? Valla Enis'le geçen gün bir video çekmiş Türkiye'deki oyun geliştiricileri falan. Hiç. Dünya eskinde değil kimsenin. Ama bize globalden mailler geliyor. Yine Türk'ün Türkiye zulmü abi bu. Biz gönüllü ekiple kimsenin cesaret edemediği oyunu yapmaya çalışıyoruz. Baba. Ayıp ayıp. Bunu tekrar söylüyorum buradan. Bir gün trilyon dolarlar kazanırsa bu firma hiçbirinizin oyununa destek vermeyeceğim. Türkiye'de oyun camiası çok gelişiyor. Nerede gelişiyor lan?
Yok ya, ben hepsine destek olurum yine, önemli değil. Ya Enis baksın tabii, Enis'in yorumlamasını çok isterim oğlum. Enis kral adamdır, bu işin erbabıdır. Ama şu an o aşamada değiliz ya. Early access'i çıkartalım. Bir girsin millet, bir bug'larını görelim, bir hatalarını görelim. Patlıyor mu patlamıyor mu, neler çalışıyor neler çalışmıyor. Onları bir görelim. Ondan sonra bir hotfix dönemine başlayalım. Bir ay, 1,5 ay. Ondan sonra dayarız sağa sola. İşte kim artık incelemek istiyorsa inceleyebilir. Early Access ne zaman? Bilmiyorum. Yani var benim kafamda bir tarih de onu söylemem. Sonra patlıyor biliyorsunuz. Merhaba abi, kamp yayının özel 5 dakikalık YouTube oyunu yaptım. <laughs> Ya siktir ya oğlum. Şunu bir kontrol edin bak. 6. bölümüne falan çükmük koymuş olabilir. Şuna bir baksanıza. 5 kişi izlemiş, kendisi o da. Yakmasın bizi. Heh. Olabilir abi. Evet, iki soru soruldu önemli. İkisini cevapladım. Abi götünü ısıracağım, izin veriyor mu? Siktir git lan Akif. Abi Rigrat'ı en iyisi <laughs> inceletme okuduk. Abi kardeşim de bir yaşında seni izliyoruz. Seni izlerken hep gülüyor. Şimdi bir yaşındaki çocuk hayal edelim. Yani bir yaşında bak bu kadar oğlum. Beni izleyince niye gülebilir? Dediğimi anlamıyor. Tamam mı? Etrafta ışık mışık var, belki ona odaklanıyor olabilir. Ne anlıyor acaba, değil mi? Bir gün çekiliş daha yaparsam diyorsun, çocuk <laughs> yapıyor. Oğlum bir yaşındaki çocuğa millete diyorlar ki çocuklarınızı sosyal medyadan, tabletten, telefondan uzak tutun. Sen almışsın kardeşini koymuşsun buraya. Beni izletiyorsun. Sinirlenince gülüyor olabilir. Abi her oyunu GeForce Now'da oynamaktan bıktım vallahi. Şu Rigrat'ı düşük sistemle çıkart Allah aşkına abim. Hemen yapıyorum. If system is low, GeForce Now küçüktür Rigrat mısın? Sistem DOS T alttan çizgi 1550 Ti 6 oyunlarda 400 plus FPS parantez içinde Unlost video linki ve kapanış oyun fiyatı da 2 TL. Yaptım babuş, tertemiz. Oldu şu an. Ya oğlum öyle bir şey değil arkadaşlar, bakın ben de benim gönlümden ne gelir biliyor musun? Ben bir oyun yapayım ve bu oyunu her bilgisayar oynasın, değil mi? Şimdi bir yıldır kavgamız hep o. Mesela ben bir şey görüyorum. Aa diyorum bak. Bu karakterin sakalları böyle oynasın. Saçları böyle oynasın. Üzerine hood mu giydik ya da bir pelerin mi giydik? O böyle sallansın. Ulan bu her böyle olsun dediğim artı 4 GB RAM amına koyayım.
Böyle söylüyorum ha bu olsun şu olsun ya yeri kazalım kule yapalım. O kuleden böyle şşt diye inelim. Sercan Zurna kim ya? Sercan. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir abone chat'i açsana bir selamlaşalım. Ondan sonra olmuyor. Ulan diyorsun ki şöyle bir mekan yapayım kasayım. 2,5 kaç 15 milyon tris oldu orası. Hay ananı sikeyim. Bu ne demek oluyor yani FPS down. Yani oyun yapma işi harbiden öyle hayal ettiğimiz gibi bir şey değilmiş. Yani benim değilmiş. Ben bilmiyordum. O yüzden bir yandan öğreniyorum. Bu süreçte de hep öğrendim. Öğrenmeye de devam ediyorum. Sinirlendiğim, kızdığım şeyler oluyor. Unity farklı, Unreal farklı, cart, curt baba işte. Şimdi multiplayer oyun yaptığın zaman olay daha da ciddileşiyor. Single olsa daya gitsin anasını satayım ama multiplayer çok zor. Networkleri herkes de aynı şey olacak. Yok birinin parmağı şöyleyken diğerinin götü böyle sarsılmasın, o da performans etki ediyor. Oo ölme şeyim ölme. Elimden geleni yapıyorum. Bizim ekipteki zaten en iyi bilgisayar benimkisi. Bir de bir iki kişi de var. Sonrakilerin hepsi 1550 düşük sistemler. Ve onlar da giremiyorlar zaten. <laughs> Giriyor böyle. Ya benim FPS'im 30'a düştü ya. Optimizasyonu en son yapacağız. Sertaç'a ben yoktum ya birkaç gündür. Sertaç'a diyorum ki nasıl oyun gidiyor? Vallahi bilmiyorum ben giremiyorum. Bilgisayar yanıyor benim diyor. <laughs> Dur o zaman ben geliyorum <laughs> test ediyorum. Çünkü benim bilgisayarla test yapmak o kadar yanlış ki. Giriyorum böyle ben şeyim öyle. Oğlum niye 150 FPS bu ya? Oğlum bunun daha fazla olması lazım falan diyorum. Orada bizim ekipten birine bakıyorum. En low'u almış. Koşuyor böyle. <laughs> Ama çözeceğiz ufak ufak. O kadar da gömmeyeyim oyunu bu arada canım. Hani optimizasyon odaklı gidiyoruz zaten. O yüzden URP kullanıyoruz. O yüzden işte ada versiyonunda gidiyoruz. O yüzden aşırı fazla detay girmiyoruz. Uğraşıyoruz. Az kaldı az. Direnin. Deneyeceğiz hep beraber. Al subchat'i çok hızlı aktı. Hoş geldiniz tekrardan. Alsana açacağım lan. Vallahi açacağım. Videolar geçerken açacağım. İyi yayınlar usta demiş Berk. Eyvallah kardeşim. Abi Rigrat 740 M açılır mı? Arkadaşlar bu oyun her sistemde açılır aşağı yukarı. Ama en düşüğü alman gerekebilir. Ben yine şeye takıyorum kafayı böyle hani o adam ortada da oynasa, low'da da oynasa haz alsın. Oradan sonra ekipten biri geliyor da Mert geliyor developer. Mert Boy. Diyor ki bir anda ben diyor en düşükte oynarım. Daha güzel oluyor diyor. Lan bunu şimdi istediği için mi söylüyor? Uğraşmamak için mi söylüyor? Etkilemek için mi söylüyor? Kafa yanıyor benim. Diyorum ki hayır baba ortaya bile alsam bu grafiklerin güzel olması, iyi hissettirmesi lazım. Oyun hikayeli mi? Değil oğlum, hikayeli oyun yapmıyoruz. İyi yayınlar abi. Sistem hazır alacağım. Gaming Kent'ten yardımcı olur musun rica etsem? Olayım. Gaming Kent'e gir. Karne kampanyası vardı yeni. Kaçırdım mı onu ya?